Sevgili dostlar, e, hoş geldiniz. Devre arasındayız. A Z Alkmaar iki bir önde. Normal şartlarda e, kötü bir devre arası konuşması yapmayı planlamıyordum. Çünkü Galatasaray özellikle bir birden sonra iki bir olana kadarki süreçte e, bence başarılı bir oyun ortaya koydu. Şu anda da zaten ekranlarda görüyorsunuz. Bir onu da duyurusunu yapayım. E, Maçkolik'le güzel bir işbirliğimiz var. Bundan böyle e, bize istatistiksel olarak e, destek olacak. E, Maçkolik e, bize özel bir sayfa hazırladı. Karakullukçu ailesine özel. O yüzden beğenirseniz ekstradan sevinirim. Teşekkür ediyorum e, Maçkolik'e de. E, ben özellikle belli bir bölümde e, Galatasaray'ın e, daha dominant olduğunu, daha e, başarılı işler çıkardığını görüyorum. Engellenen şut e, üç gözüküyor. Gerçekten çok iyi bir mücadele var. Oyuncuların e, herhangi bir şekilde e, kapasitesinin altında oynadığı kanaatte değilim. Ama e, sonuçta e, oyun stili olarak da Galatasaray'a ters bir takım. Çok oyunu çok kötü bulanlar var. Tabii ki Fenerbahçe üç sıfır kazandıktan sonra algıda biraz değişmiş olabilir. Ama ben sandığınız kadar kötü bir tablo görüyorum. Bence ilk, ilk A Z maçı daha kötüydü mesela. İlk A Z maçı kesinlikle daha kötüydü. Daha doğrusu benim beklentim herhalde düşük. Çünkü Galatasaray'a çok ters gelecek tarzda bir ekip. Ben ilk sekiz, yani lig aşamasındaki sekiz maçta en kötü maçın A Z maçı olduğunu düşünüyorum. Tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Ajax yenilgisi de dahil. Ee, ama işte böyle maçlarda e, böyle bedavadan penaltı yapmayacaksın. Yani olacak iş değil. Çok amatörce bir penaltı yaptı Barış Alper. Niye böyle düşünüyorsunuz ya bu kadar? Çok enteresan. Çok yoğun bir çok kötü oyun düşüncesi var. Ben e, o kadar kötü bir... Yani iki bir olduktan sonra tabii ki biraz denge şaştı. Olabilir. Deplasmandasın. Bunlar kabul edebilir şeyler. E, ama dinamizm olarak, sertlik olarak e, yanıt vermeye çalışan bir Galatasaray var. Eldeki mevcut kadro itibariyle. Tekrar bir kadroya bakalım. Galatasaray var aynen. Şeye gerek yok. Yani e, birincisi şeyi söyleyeceğim. Ya tabii ki ben kimseye penaltı kurtarmadı diye yüklenmeyi doğru bulmuyorum ama Bu bacak arasından geçen pozisyonda galiba Abdülkerim'in çizgiden çıkardığı. Jelert'in bir hatası oldu. Top Muslera'ya geldi. Muslera yine e, yetmiş metre vuruyorum diye vurmaya çabalayıp e, yirmi metre çerçevesinde A Z Alkmaarlı oyuncunun ayağına attı. O pozisyon döndü. E, gole dönüşüyordu. E, hatta bizim Cem Muslera bence kurtaracak abi falan dedi. Ben de Muslera yani <laughs> ömrümün yarısı Muslera izleyerek geçti. Ters köşe yiyecek dedim. Ters köşe yedi. Hakikaten penaltı kabiliyeti yok. Abdülkerim sarı kartta dahil olmak üzere bence bir tane hatası var ama onun dışında muazzam oynadı. Tamamen Abdülkerim'in sırtında e, gidiyor şey. Berkan mıydı? Jelert değil miydi? Ben Jelert'ti diye hatırlıyorum. Berkan diyenler var. Abdülkerim'in sırtına gidiyor savunma. E, ama işte e, bu arada e, maç önü yayınımızda Kaan da sarı kart gördü demiştik. Direkt çat diye maçtaki tek sarı kartı gördü e, Abdülkerim'in kartına kadar. O da inanılmaz. E, Berkan biraz daha atletik diye savunma hattında biraz daha hızlı oyuncu kullanmak amacıyla Berkan oraya atmış ama belki Berkan Sara yapmak, Kaan'ı geri çekmek daha makul olabilirdi ama bu saatten sonra değil tabii ki. Kaan sarı kartlı bir şekilde stoper oynaması çok mümkün değil. Ee, Barış Alper çok çabalıyor. Hava topları onlar bunlar vesaire ama e, açıkçası hücumda çok etkinliğini göremediğimiz gibi bir de e, gereksiz yere hiç olmayacak yani olmaması gereken bir penaltı ve maçta Galatasaray'ın nispeten istediği gibi gittiği bir dönemdi. Ee, şeye bakalım, Abdülkerim'in istatistiklerini merak ettim. Apo kırmızıydı diyor. Hayır yani sarı kart, daha sarı kart bir şey yok. Bariz gol şansım var. Hayır. Yaptığı hareket tabanla falan mı? Adamı öldürmeye mi yönelik? Hayır. Baldırıyla kayarak baldırıyla götürüyor adamı. Sarı kart yani. Sadece daha sert gözüktü doğal olarak. İki top kapması, beş tane uzaklaştırması var. üçte iki hava topu almış. sekizde dörtte ikili mücadelesi var. Bir tane engellediği şut var. Ben oldukça başarılı buldum Abdülkerim'i. Kapatalım. Bir diğer bireysel performanslara bakalım. Cuesta'yı aç. Cuesta'yı çok göremedik. Uzaklaştırdığı top yok. Pas arası bir tane top kapması yok. İkili mücadele beşte sıfır mı? Cuesta'ya e, hani öyle çok aman aman dikkatimi çekmedi. Sadece biraz pasif buldum. Ama beşte sıfır ikili mücadele beklemiyordum yani. ikide sıfır hava topu. Engellediği şutu yok. Berkan'a bak. Berkan çok eleştiriliyor. dört tane top uzaklaştırmış. Pas arası top kapma yok. sekizde iki ikili mücadele. ikide bir hava topu. İkili mücadele Berkan da zayıf. Abi çoluk çocuk Çoluk çocuk. Hakikaten dinamizmle eziyor ya. Bu arada ya günün sonunda mesela çok kötü oynuyoruz deniyor da ben de demiyorum yani uçup kaçıyor demiyor, demiyorum Galatasaray ama ya bir tane herif inanılmaz bir free kick indirdi. Bir tane de penaltı oldu. Penaltıda pozisyon gereği olur bazen hani durduramazsın, mecbur kalırsın vesaire. Ama şeyde değil yani. Kel alaka bir penaltı, kel alaka bir free kick'ten iki bir geridesin. Ama Cuesta beşte sıfır bir stoper için korkunç ya. ikide sıfır hava topu, beşte sıfır ikili mücadele. Sara'ya bakalım. Sara da pek böyle yani top kullanımında iyi. kırk kere topla buluşuyor. otuz yedide otuz. Fena değil yani bu şey için. Biraz aşağı in. Kilit pası yok. Asist beklentisi sıfır sıfır iki. Savunma istatistiklerine bakalım. Ulan harbi maçkolik güzel şey ya.
İnanılmaz abi.
<laughs> Hakikaten teşekkür ederiz yani. Bu imkanı sundukları için. İkili mücadeleleri ikide iki. Hava topu da almış bir tane birde bir. Pas arası var. Top kapması. Savunmada çok sırıtmamış yani. Ee, Morata çabalıyor. Morata'ya bakalım. Gol beklentisi pozisyona sokamam, sokamamışız Morata yani. Bir de bir çalımı var. Yapılan faul e, kornerde iki, iki kişinin arasında. Gerçi yok lan, ona faul vermedi ya. Ona vermedi. Yani çok pozisyona sokulamadı, giremedi aşikar. Bir de Barış Alper'e bak. Tamam şey de yok zaten. sıfır yirmi dokuz gol beklentisi. Bu ha sıfır yirmi bu atılan golde ki pozisyon. Sonra Salah yapıştırdı bu arada. Hakikaten çok güzel gol attı. Şeye bak, savunmaya bak. üçte beş, sekizde beş ikili mücadele. Ya Barış çok çabalı bir oyuncu. Her zaman böyle. Fiziksel olarak da yani seviye fark etmeksizin birilerine eziyor adam. Ama böyle penaltı yapmaman lazım. Yaptığı faul iki, birisi penaltı abi. Ee, biz Salah'a bakalım. Salah'ın Salah'ın önce savunmasını vermiş. Ee, ama Salah'ı da bir daha, bir daha gelsene savunmaya. sıfır nokta sıfır dörtten altmıştan golü. üçte bir. Yani. Tekrar bir hücuma bakalım.
Mertens'in çıkması lazım ee, diyor, deniyor. Bakalım, bakacağız şimdi. O Mertens'e de bir bakarız. sıfır nokta sıfır dört gol beklentisinden bir tane atmış. Çalımda başarısız. Hücumda başka hiçbir katkısı yok bu arada. Hiçbir şey yok. Hiçbir aksiyonu yok. Ee, mücadeleyle Galatasaray var olmaya çalışıyor. Ee, normalde eğer dediğim gibi penaltı vesaire ekstra bir durum oluşmasa, ya iki tane duran toptan bu konuma düştüm. bir kırk altı gol beklentisi var. A Z Alkmaar'ın sıfır seksen düşersek sıfır altmış altı, Galatasaray sıfır kırk dört. Adamlar yine ne olursa olsun maç içine daha fazla üretmiş konumdalar. Ee, onun da hakkını teslim etmek lazım. Ama hücum hücuma zaten e, çok ya Galatasaray şu anda A Z'yi durdurma konusunda bence ilk maça göre daha iştahlı. Hatta şöyle söyleyeyim. A Z Alkmaar ilk maçın ilk yirmi beş dakikasında zannediyorum bir buçuk gol beklentisi falan vardı heriflerin. Penaltı falan da yoktu. Burada penaltıyla bir devreyi bu şekilde tamamladılar. Ee, Galatasaray ikinci yarıda daha ağırlığını koymuştu. Ee, Cuesta yorumu alalım abi. Yok, büyük şey yapmayacağım. Bekleyelim görelim abi. Öyle istemiyor muydunuz? Bekleyelim görelim. Çok öyle istiyordunuz. Destek olmak lazım. Tamam. Yani kötü bir şey söylemeyelim. Bekleyelim Cuesta için. Yani şu maçta Davinson olsa çok daha güçlü bir oyun olurdu ama onu söyleyeyim. Keşke Ahmet ve Lemina olsaydı demiş. Yani Lemina olsaydı Kaan'ın stoper oynatıp e, Cuesta'nın yerine. Ne olacak ki Kaan beşte sıfırdan daha aşağı ikili mücadele beş kere girse zaten en fazla beş kere kaybedebiliyorsun. İki hava topuna çıkıp en fazla iki kere kaybedebiliyorsun. Doğal olarak Kaan da bunu yapardı. Bence daha iyi yapardı bu arada. Ee, Sara'nın yanında da Lemina'yı kullanabilirdin. Sara'nın yanında da Lemina'yı kullanabilirdin. Bence tam Osimhen maçıydı diyor. Ya Galatasaray için herkes Osimhen maçı. Galatasaray'a her zaman Osimhen maçı. Kaan kırmızı yiyecek diyenler var. Ya e, Kaan akıllı bir oyuncu. Şey yapmayabilir. O tuzağa düşmeyebilir. Kulübeye bakabiliyor muyuz ya? Aşağı inebiliyor musun? Daha aşağı in. Vay be. Teknoloji mi? Küfür edeceğim ya. Zor tutuyorum kendimi. <laughs> Bakıyorum Günay, Yan, Jankat, Jankat diyecektik kızı. Ya, Jankat Günay. Sonra Kerem Demirbay var, Yusuf Demir var. Kadir Subaşı, Berat Luş, Furkan Koçak, Çağrı Balta, Efe Akman, Metehan Baltacı. Biraz şey gibi ya. Böyle lisede böyle şeylerde olur ama dizilerde, bizim liselerde olmaz da. İşte böyle kolej kolejde işte Amsterdam gezisi falan. Sömestr'de Amsterdam gezisi. Öyle otuz yirmi bin euroya gidiyoruz okulca falan. Var mı senin yirmi bin euron? Ha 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 falan diye veremeyene trip atarlar ya. Onun gibi bir gezi gibi bir şey olmuş yani hakikaten. Belli bir kısımdan sonra. Bak çok açık söyleyeyim. Oyuna girse bir çıtır heyecanlanacağım oyuncu kulübede yok. Mesela şu an sahadakinden daha iyi olabil olur diyeceğim. Mesela Mertens çıksın diyorsunuz. Ya kime göre diyorsunuz mesela? Kim olacak? Yusuf Demir daha mı iyi oynayacak Mertens'ten? Mesela çok düşük ihtimal. Çok düşük ihtimal. Yani. Belki Berat Luş. Belki. Belki yani yüzde beş heyecanlanacağım oyuncu Berat Luş. Kerem Demirbay'a da Kerem Demirbay Galatasaray aşağı çeker. Onu söyleyeyim. Ama bir noktada mecbur kalınca Kaan Ayhan çünkü doksan dakika sarı kartla oynatmaz bence hoca. doksan dakika sarı kartla oynatmayacağı için öyle bir durum gelişebilir. Sevgili dostlarım, herhalde maç başlamak üzere. kırk bin kişi sadece ve sadece bu devre arası yayını izledi. Çok teşekkür ediyorum. Beğeni tuşuna basarsanız güzel olur. Abone olursanız daha da güzel olur. Çıkmadan önce bir abonelik tuşuna basmanızı rica ederim. Sizleri seviyorum. Yavaştan yayına geçiş yapacağız. Maç biter bitmez hatta ve hatta uzatma dakikalarında yavaştan yayında olacağız. Haberiniz olsun. Geçe bırakmıyorum. Dümdüz yayında olacağız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.